Buna bağlı olarak da organlarda böbrek başta olmak üzere karaciğer, kalp bozulmalar ve organ nakli olmazsa yaşamını sürdüremeyecek olanların insanların sayısında artış söz konusu. Dolayısıyla organ nakli bu anlamda o önemini hep koruyan, önemi giderek artan bir kavram durumunda. Türkiye'de en güncel rakam olarak 32.800 küsur, yani 33.000 diyebileceğimiz sayıda bir vatandaşımız organlarındaki bozuklukların son döneme ulaşmış olması nedeniyle organ nakli bekler durumda. Bu organlar arasında en çok organ bekleyen böbrek hastaları. 25.600 küsur hastamız, 25.651 hastamız böbrek nakli bekliyorlar. Böbreği takiben karaciğer nakli bekleyen hastalarımız var. 2504 hasta karaciğer nakli bekliyor güncel rakamlar itibariyle. Bunu kalp nakli bekleyen hastalarımız takip ediyor. 1540 hastamız da kalp nakli bekler durumda. Bunu pankreas ve akciğer nakli bekleyenler takip ediyor. Yaklaşık 230 civarında pankreas nakli, yaklaşık 210 civarında akciğer nakli bekleyen hastamız var. 4 tane de ince bağırsak nakli tüm Türkiye'de gereken hastamız söz konusu. 2800'e yakında kornea nakli bekleyen hastamız var. Yani dolayısıyla bunları topladığımızda yaklaşık 33 bin kadar hastamız organ nakli bekler. Bu organların nakliyle yaşama tutunup yeni bir baharı, yeni bir yaşamı başlatmak ister durumdalar. Nakiller yapılacağı zaman da vaktinde yapılması, hemen yapılması çok çok önemli. Çünkü böbrek öyle bir organ ki böbreğiniz bozuksa kalbiniz de bozulur. Böbreğiniz bozuksa vasküler yatağınız da bozulur. Böbreğiniz bozuksa beyniniz de bozulur. O zehirler bütün organları etkilerler. Dolayısıyla nakile kadar olan süre ne kadar uzarsa, hele de bir de kaliteli bir diyaliz, bilinçli bir diyaliz yapılmıyorsa o vakit yaşam ihtimali giderek azalabilir. Amacımız yani yaşamını kaybetmiş ancak organı bozulmamış hastadan, bireyden alarak diğer insanlara can katabilmek. Bu anlamda baktığımızda böbrek nakli açısından pandemi öncesinde çok da memnun olmamakla beraber Türkiye'de yapılan her 4 naklin biri, yani %25'i böyle kadavralardan, yani yaşamını kaybetmiş olan ancak organ bütünlüğü, fonksiyonu bozulmamış insanlardan yapılan nakildi. Giderek bunu arttırmayı amaçlıyorduk. Sağlık Bakanlığımız çok büyük, çok güzel bir programı işletiyordu. Doğrusu her yıl daha iyi bir sonuca ulaşıyorduk bu anlamda. Sadece nakillerin 4'te 3'ü canlıdan nakil olarak gerçekleşiyordu. Ancak pandemi sonrasında ne yazık ki bu rakamlarda bir miktar kötüye gidiş oldu. Gene Türk Nefroloji Derneği'nin son verilerini söylüyorum ki 2023 yılı sonu itibariyle olan veriler, 10 tane nakil yapıldıysa maalesef birinden biraz daha azı, %9,5'u yaşamını kaybetmiş insanların hediye ettiği organlardan, böbreklerden yapılmış oldu. Daha büyük bir kısmı canlıdan yapılıyor oldu. Umuyorum ki bu necip, yardımsever milletimizin yaptığı bağışlarla oran gene pandemi önceki durumuna ulaşır. Hatta bunu da aşar bir duruma gelir. Bir süre sonra hatta ülkemizde organ nakli bekleyen hasta kalmamış olur. Bütün amacımız budur.